Günaydın Emre abi.
Günaydın Yusuf'um.
Nasılsın?
Valla nasıl olalım? Arızamız var.
Ha, evet, göstereyim arkadaşlar onu da size.
Arıza tespitine gidiyoruz.
Babam da arkada.
Merhaba. Nereye gidiyoruz?
Günaydın baba.
Bozdunuz arabamı.
Evet, Ankara'ya gidiyoruz arkadaşlar.
Şimdi arabamızda şöyle bir sorun var Yusuf.
Arkadaşlar.
AdBlue koymamıza rağmen
Algılamıyor.
galiba sensörler tıkandı.
Şöyle bu uyarı veriyor. Belli bir kilometre sonra marş mümkün değil diye.
97 kilometre sonra. Aynen.
Biz de sabah sabah düştük yollara, gidiyoruz Ankara'lara.
Evet.
Arabamız Mercedes C200D AMG imzalı seri 2015 model.
Evet.
Ankara'da bir Erler Otomotiv bulduk. Tamirhane görüştük akşam. Orijinal Mercedes bilgisayarına bağlanması lazımmış. Başka türlü arızayı gideremiyorlar. Bakalım gidelim. Sorun neymiş? Çözebilecekler mi? Yusuf'un.
O zaman ben oraya varınca bir daha kamerayı açarım. Evet, etrafta da kar var arkadaşlar. Daha erimemiş.
Tam yaz geldi derken tekrar kış geldi.
Zaten drift videosu da gelmiştir karda. Onda şu yukarıdan ulaşabilirsiniz hemen. Geldik herhalde baba.
Evet, Yusuf geldi Erler Otomotiv'e.
Evet. Erler Otomotiv, Mercedes.
İnşallah tam şeyi, arızayı giderebilirler inşallah.
İnşallah. Gördüğünüz gibi veriyor, halen daha veriyor. Çalışırken bir de motor arıza lambası da yanıyor. Tamir edilirken ben size yeniden çekim yaparım.
Emre bunu görüyor musun bak. Bunlar zamanın en lüks
Hı.
Yusuf bizim arabayı bir göster.
arabalarıydı.
Onu da göstereyim.
Abi biz bizim arabayı unuttuk bak gel.
Evet.
Biz 190E'yi bulduk burada bir tane. Tamam mı?
Şöyle göstereyim onu da. 190E.
İçini çeker misin?
İçinde çekelim.
Güzelliğine bak ya. Otomatik vites.
Tertemiz içi. Adam, binen adam helal olsun.
190E.
Çok güzel temiz kullanmış.
Rengi de çok güzel.
Koltuklarını streçlemiş.
Bu benzin herhalde Emre.
Benzinlidir abi. Tüp takılıdır belki. Var mıdır? Orijinal bence tüp de yoktur bunda ama. Belki bir şeyini Yusuf geldik. Şimdi ustamızı bekliyoruz.
Evet.
Ustamız daha
Evet, ustamız geldikten sonra tamire başlayacağız.
Ben kıskanıyorum sizi. Benim hep başka arabaları gösteriyorsunuz. Benim arabaları beğenmiyor musun yani?
ustamız gelememiş.
Evet.
Senin araba bozuk abi.
Bu da babamınki.
Benim arabam da güzel ya.
Senin araba kırıldı.
Evet, babamınki de güzel ya.
Tahminlerimize göre AdBlue'nun sensörleri tıkandı. Koymamıza rağmen şu an AdBlue ağzına kadar dolu ama kilometre 34 kilometre sonra istop edecek.
İstop edecek diyor.
Evet.
Çalışmaz diyor.
Sonra bir daha çalışmaz diyor. Büyük ihtimal sensörler tıkandı. Yalnız işte dediğimiz gibi orijinal Mercedes bilgisayarına bağlanıp siliniyormuş.
Evet.
Yoksa silinmiyor.
Polatlı'dan geldik. 100 kilometre.
Ustamız daha gelmemiş, onu bekliyoruz.
Eller Oto. Bakalım yapabilecek mi işimizi? Sonra size de tavsiyede bulunuruz.
Evet.
Ustamız gelince görüşelim Yusuf'cum.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an bilgisayarı bağladılar. Arızayı siliyorlar. Işıktan fazla görünmeyebilir. Bakalım inşallah tamir olacak. Evet arkadaşlar, teybimizi de aldık. Çalışmıyordu bizimki.
Hayırlı olsun Yusuf Bey.
Sağ ol baba. Teşekkürler.
Güle güle kullan. Bana da müzik dinletecek mi?
Teşekkürler. Dinletirim ya.
Abi teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Evet arkadaşlar, Pioneer Mehmet'ten aldık. Evet arkadaşlar, Ankara Şaşmaz'da Pioneer Mehmet'ten aldık teybimizi.
Bu sırada sorunumuzu da çözdük arabanın.
Evet arkadaşlar.
Onu da bir göster.
Evet.
<coughs> Orijinal Mercedes.
Orijinal bilgisayarını bağladılar.
Aynen, Mercedes bilgisayarına bağladılar cihazına.
Sorunumuz çözüldü çok şükür.
Evet.
Sorunumuz çözüldü.
El frenini indir paşam.
Otomatik indir.
Evet.
Gidiyoruz.
Arkadaşlar sorun da AdBlue azaldıktan sonra biraz gezince kaydediyormuş beyne az olduğunu.
Bloke atıyormuş.
Doldursan da dolu olarak algılamıyormuş.
Boş olarak algılıyorum. Şimdi o sorunu çözdük çok şükür.
Şimdi dönüyoruz.
Artık rahat rahat yola gidebiliriz.
Evet. Evet, Ankara'da geziniyoruz arkadaşlar.
Şaşmaz'dayız şu anda. İstanbul yoluna çıkıyoruz.
Evet.
Gimat'a gidiyoruz. Arkadaşlar İbo İbrahim Yıldız'ın yanına gidiyoruz.
Evet.
Kimdi İbrahim Yıldız Yusuf?
Videoda birlikte Mercedes sürmüştük, hatırlarsınız.
Amcan.
Evet, devam ediyoruz.
Yoğun bir kalabalık.
Aynen.
Hafta sonunda Ankara'da.
Aynen.
Epeydir Ankara'ya da gelmeyince özlemişiz ha.
Aynen.
Emre.
Ya abi gelemiyoruz ya yani. Bulunduğumuz yer Ankara'ya 100 kilometre uzaklıkta.
Bu arada gelmişken bak hem ticaret hem ziyaret. Yusuf'un teybini de almış olduk.
Evet. Teybimizi de aldık.
Artık montajını yaparsın, arkadaşlara gösteririz.
Artık götürür Tofaş'a, Şahin'e takarız bunu.
Aynen, birlikte takarız videoda.
Tamam. Yusuf şu farlarını ne zaman değiştireceğiz ya?
Farlarımı değiştiririz ya. Önleri değiştirdim de sinyalleri.
İyi tamam o zaman. Yakın zamanda değiştirelim.
Olur.
Ankara'yı da özleyenler vardır.
Aynen.
Emre şeyden gir.
Belki.
Jandarmanın oradan Batıkent'e dön. Sağa yanaş. Benim eski mekanlar buralar. 7 sene Batıkent'te oturmuşluğumuz var. Şurada Carrefour Market vardı solda. Şimdi o yıkmışlar.
Burası İstanbul yolu.
Burası da jandarma herhalde.
Evet. Jandarma burası güvercin yok. Eşref Bitlis kışlası. Sola döneceğiz Emre'cim.
Arkadaşlar bu sırada
Hemen buradan değil, ileride. Göbekten.
Şurada.
Hı hı.
Erler Otomotiv Şaşmaz'da. Google'a yazarak zaten çıkıyor yani kolaylıkla.
Evet.
Sadece Mercedes üzerine bakıyorlar. Bence başarılılar da. Yani şu işlemi belki serviste yaptırsaydık 2000-2500 liraya yaparlardı. Çok şaşırdık. Dedik borcumuz ne? Sadece siftah parası atsan yeter dediler.
Tek kusurları var. Kamera karşısına çıkmak istemiyorlar.
Biraz çekemedik sizlere de.
Evet.
Kusura bakmayın.
Biz anlatmaya çalıştık yaptıklarını.
Aynen. Bilgisayara bağladılar sadece. Fiziksel olarak bir şey yapmadılar.
Aynen öyle.
Sistemsel olarak sildiler. AdBlue'nun depoda full olduğunu tanıttılar tekrar. Bir daha sorun yaşar mı bittikten sonra bilmiyoruz. Şey söylediler bir de. Usta yani AdBlue'yu iptal edebilirsiniz dediler. Komple. Böyle bir sorunla yaşamak istemiyorsanız. Biz onu kabul etmedik. Yani 7-8 bin liralık bir masrafı varmış bu işlemde. Tabii çevre önemli.
Köprüden sağ Emre.
Çevreyi korumak için o işlemi iptal edemeyiz.
Köprüye girmeden sağ.
Aynen öyle. Neyse o zaman ileride yeniden açarım ben kamerayı.
Tamam, görüşürüz bakalım.
Burası Batıkent'e giriş.
Evet.
Uğur Mumcu Mahallesi. Şimdi Gimat'a doğru gidiyoruz. Toptancılar haline doğru.
Evet. Bak, karşıda da Mercedes logosu göründü. Bayi varmış karşıda da.
Evet, burada Koluman'ın Mercedes şeyi var. Satış yeri var.
Hmm.